He? Süt mü içiyorsun sen?
Beyazı severim biliyorsun. Hesap.
Birazdan böyle yatacağım burada anasını satayım uyuyacağım. İki saattir burada oturuyorum.
Al Kürşat alacak mı seni arabayla?
Bilmiyorum dostum. Kapatmış mı o yayını?
Kürşat neredeymiş?
<laughs>
Safiye teşekkür ederim.
Safiye buraya gel. Evinde.
<laughs> Aysun nerede Aysun? Aysun!
Aysun'um da Aysun'um da demin buradaydı. Tuğba Gümüş burada. Teşekkür ediyorum. Tuğba'yı hatırlıyor musun?
Aysun Aysun bıraktı gitti herhalde.
Ne?
Hatırlamıyorum.
Aysun iki tane yat attı bana.
Ne diyorsun ya?
He.
Aysun var ya harbiden seviyor seni ha. Gerçekten.
Yok, şaka yaptım. Atmadı da Aysun gerçekten beni çok seviyor. Ben de Aysun'u seviyorum.
Ya iki tane yat atsın demeye çalıştın herhalde daha.
Hayır, iki tane yat attı dedi. Seni trolledim.
Bir şey soracağım.
Hmm.
Dişleri niye o kadar beyaz? Ne kullanıyorsun?
Karbonat. Bir de gece yatmadan önce bir bardak süt içiyorum.
Benimki de beyaz.
Fırçalamadan <laughs> yatıyorum. Sabah kalktığımda bembeyaz oluyor.
Şey videosunu hatırlıyor musun? Senle kimi koymuşlardı yan yana? Senle birini yan yana koymuşlardı ya. Senin dişinin rengini alıyor.
Sus ya.
Bir de birisinin dişinin rengini alıyor.
Ee, aslında o işte ya, yanlış o.
Onun gibi.
Tam tersi de normalde.
Evet.
Ay. Ben efekt kullanmıyorum. <laughs>
Arkadaşlar gerçekten Berke'nin dişleri her zaman çok beyaz. Yani inanılmaz beyaz bir dişleri var.
Ben efekt kullanmıyorum kanka yani.
Ben de kullanmıyorum. Ama kullanmaya ihtiyacım var mı diye sorarsanız var yani. En azından bir yüzde <laughs> yüzde altmışlarda falan bir kullanmam lazım.
Kapkara.
Kapkara değil.
<laughs>
Abi fırçalıyorum fırçalıyorum beyazlamıyor. Ne yapayım yani. Ama ben sana bir şey diyeyim bundan dolayı. Bir de insanın kendi dişinin rengi. Ama önceden ben beyazdım. O zaman ama içmiyordum sigara.
Evet benim de kendi... Tuğba ne yaptın? Tuğba ne yaptın? Teşekkür ederim.
Tuğba'cığım neler yapıyorsun ya sen orada?
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim Tuğba. Çok sağ ol.
Kürşat yayında mıydı?
Ee, evet. Kapattı ama.
Ne oldu?
Bak bu Tuğba da gerçekten beni çok, çok teşekkür ederim.
Tuğba çok teşekkür ederim Tuğba. Ben de teşekkür ederim.
Oğlum ben kaç saattir yayındayım ya.
Ben baktım lan çok değil.
Kapatmıyorum.
En fazla bir saattir yayındasın.
Değil mi?
Ben çünkü bir saat önce yayın açacaktım.
Bitirdim.
Baktım sen aç, açmış mısın diye. Sen yoktun. Future Burak vardı.
Sen eve ne zaman gittin?
Senden yirmi dakika sonra. Erhan'ın motoru çok güzel.
Dostum sana yayından sonra bir şey söyleyeceğim. Gerçekten ee, dediğimi yapmışsın ya. Valla. Böyle nasıl söyleyeyim sana, hissettim böyle, dedim ki bunu kesin yapar dedim yani.
Nasıl lan?
Yapmışsın yani. Valla. İyi bir şey, merak etme. Söyleyeceğim yayından sonra.
Ne yaptım acaba? Hadi bakalım.
Bilmiyorum. Ama güzel yakalamışsın, aferin.
Ya Berke abi bana şey diyorlar.
Ne diyorlar?
Söyleyeyim mi abi?
<laughs> Hayır abicim, sakın okuma.
Evet tamam.
Tarık sen bir yakışıklı geldin gözüme ha. Yakışıklı olmuşsun ha, sen yakışıklıydın zaten de.
Bak yerken Gamze'mi görüyor musun?
Peki bir şey soracağım.
Ne oluyor oğlum, sen ağzını yırtıyorsun ikide bir.
<laughs> Hazır mısın? Hazır mısın? Soruyorum.
Sor.
Küçükken ne diye dua <laughs> ediyordun?
Ama bu hareketi yaparsan sen de kanka tartışırız.
Tamam tamam. Aa, gözümden yaş geldi. Ağlayacağım şimdi.
Oğlum dua öyle söylenmez her yerde boş.
Of.
Biz onu sana söyledik sadece. Oğlum Erhan'ın motoru çok iyi ya. Maşallah vallahi.
Yemin et.
Bu ara çevremizdeki insanların hepsi bir şeyler alıyor.
Almış mı?
Gözdeciğim teşekkür ederim. Biz ne yapacağız moruk? X altı falan nerede bunlar yani?
Ne?
Ne ne?
Ama sen var gerçekten bizi eksiye çekiyorsun ya.
Oğlum bunun nesi eksi olabilir ya?
Vallahi bak. Çok eksiye çekiyorsun.
Bunun nesi eksi olabilir?
X altı gül mü aldın? Ne aldın? Gül mü attılar?
X altı gülü, altı X gülü alın.
Ha. Seda teşekkür ediyorum.
Baba gelsin. Gelsin ama hızlandıralım o işleri ya. Oğlum Tarık konusunu niye açıyorsunuz?
Tabii tabii.
Belki en yakın arkadaşlar. Heh.
İşte bak akıllı beyni var.
Arkadaşlar ben de artık bir... He?
Beyni var diyorum, akıllı. Geliyorum. Ya ehliyet kapımda geldi ya. Ben yarın bir
Ehliyet kapımda yap bir şeyler de hadi ehliyet alalım.
ben bir yazayım yarın. Ben bir ehliyet alayım.
<laughs> Pasla. Oha beni kimle şipliyorlar? Oğlum ne alaka lan?
Mesut abi teşekkür ederim. Hoş geldin. Kimle şipliyorlar?
Salağın tekiyle. Ama bu gerçek.
Ehliyet kapımdan bir adet konfeti. Çok teşekkür ediyorum ehliyet kapımda.
Patlatın abi, konfetiler patlasın ya. Tarık tabii yat alsın.
Tarık iki dakika bak geliyorum. <clears throat>
Tamam sıkıntı yok. Arkadaşlar selamünaleyküm öncelikle. Telefon şakası yapın lütfen abi. Oğlum şimdi telefonla adamı arayacağız. Adamın ne söylediği belli değil yani, anladın mı? Ne diyeceği belli değil.
Gel şimdi telefon şakası kime yapalım oğlum? <clears throat> Aslında ikinci telefon yok bende şu an. Şu Berke'nin aslında ikinci telefonu var da o geldiği zaman aslında o yayınlarda öyle bir şey yapabilir ha. Mantıklı. Blind I D yapabilir. Blind I D diye bir program var ya, rastgele birisini arıyorsun. Herhalde bir kere yapmıştık. Basacaklar şimdi burayı. Bizi kim basıyor ya abi? Kim basacakmış bizi? Berke'ye ne şakası yapalım? Berke duyuyordur oğlum şu an. <clears throat> Takipçi niye beş K? Oğlum biz bitmişiz ondan dolayı yani. Anladın mı? Yok arkadaşlar, hesabım normalde e, eski hesabım yüz on K falan da herhalde. Kapattım onu. Yine hesap açtım. Berke'nin Zeynep'i, şu profil fotoğrafını değiştir bak çocuk. Bizi koymuşsun oraya, el aleme reklam ediyorsun. <clears throat> Koşu söyler misin beni fark ettin, söyleyeceğim şimdi. Soft bir koş. Yapalım yapalım. <laughs> Oğlum siz ne kadar... Kanka şunu söylemeyin, gözünü seveyim lütfen. Hani şu varsa kafanı şunu yap, şu varsa bunu bunu yap falan. Allah aşkına söylemeyin ya. Ne söylemeyin. <clears throat> Almanya'dan selamlar. Almanya'ya selam olsun. Ayru C E O.
Dostum sabaha kadar yayındayım. <laughs>
Aa. O var ya fena ileri yatıyor ya. Reis sen Üsküdar Üniversitesi'ne gidiyorsun. Hangi bölüm?
Ne haber koltuk?
Kanka gitmiyorum ki.
Koltukta Berke kadar yakışıklı. Oo.
Kim?
Koltuk.
Gözde teşekkürler.
Raşit abim. Teşekkür ederim abi. Hoş geldin. <clears throat>
Beko. Artık şu konu var ya. Sigara. Onda rahatım. Bugün ilk defa konuştum babamla, dedim baba böyle böyle yani.
Sigara mı içiyorum dedim.
Hmm. Ne yazık ki söyledim artık.
Bilmiyor muydu zaten?
Kanka bilmiyordu. Yani hep üstüm kokuyordu diyordum işte hani şuradan geliyorum buradan geliyorum falan filan da bugün söyledim yani.
İyi dostum. Öğrendi artık, hep eder.
Bedel ödendi, yine bir bedel ödendi.
Çok seviyorum, ne yapayım?
O çok iyi kanka ya. Gerçekten o çok iyi.
Kanka bu e, benim şeyim. Ne diyorduk biz?
Ambulans.
Ambulansım. <laughs>
Hayata geri döndürüyor.
Vallahi.
Ama onlar bağımlılık yapıyormuş biliyor musun?
E, yaptı zaten, hala ısrarla e, sponsor olmuyor Red Bull bana.
yedi yirmi dört bundan içiyorum.
Her gün otuz altı lira veriyorsun. üç tane içsen otuz altı lira oğlum. Kaç para? sekiz lira mı? dokuz lira mı?
Bilmiyorum ki. sekiz lira.
Öyle bir şey yani. Öyle bir şey olması lazım.
<laughs> Tarık Zorlu Kol Kalp Ceren Yaldız yazmış.
Evet oğlum ben dedim ya işte. Beni biriyle şipliyorlar diye.
<laughs> Ne alaka?
Ne alaka harbi ya. Kanka bunu da bana şey hediye etti. Biliyor musun? Daha demin bu, bu bana kimden hediye gelmiş biliyor musun? Chat'te yazanına göre.
Kimden?
Şeyden de işte. Babadan.
Oğlum ben aldım onu sana hediye olarak.
<laughs> Öyle yazıyorlar, Allah belamı versin.
Ne alaka ki?
Ne bileyim oğlum öyle bir şey yazıyorlar. O, onun onun falan filan diyorlar. He gittim aldım ondan aldım.
Olabilir arkadaşlar.
<clears throat>
Her insan yani giyebilir aynı siviti. Ama ben Tarık'a onu yani yaklaşık beş altı ay önce falan almıştım da. Haberiniz olsun.
Kanka klip, klip günü aldım lan ben senden bunu.
Ee.
Klip günü aldım. Klipte de üstümdeydi hatta.
İyi dostum, biz yine ayrılalım. Ben yine bir şeyler almaya çalışıyorum.
Bak bunu söylemeden yapacaktın işte onu.
Buluşalım bak, yayını kapatma sakın.
Kapatacaksın hemen birini alacaksın kanka oradan. Tamam tamam hadi.
Tamam, sen yayını kapatma.
Tamam ben kime alacağım? Bir daha birleşecek miyiz?
Birleşeceğiz. Bir şey okuyordum da.
Tamam ben de gideyim bir şeyler alayım. Birilerini alayım bakayım neler yapıyorlarmış bakalım bakalım.
Hadi öptüm.
Hadi bakalım.
Ee, ne alaka lan? Monster içmiyorum ya, Red Bull içiyorum. <clears throat> Vallahi billahi. Israrla devam ediyor ama bak. Vallahi. <clears throat> Yok ya, uyumayacağım ya, yayın yapıyorum ya. Gizem teşekkür ediyorum hediyelerin için.
Merhaba.
Merhaba. Nasılsın Büşra?
İyiyim sen?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim.
İyi misin?
Ekran al. İyiyim sen?
Ne alacaksın?
Ekran aldım.
Ekran mı aldın?
Aynen.
Ekran görüntüsü mü?
Evet. Az önce senin videonu izliyordum.
Hı.
İki dakika önce uzanıyordu.
Hı. Sonra yayın mı açtın?
Aynen.
Bak işte tesadüfe görüyor musun tesadüfü? Ya.
Aynen. Nasılsın? İyi misin?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim çok şükür. Çok mutlu oldum.
Allah iyilik versin.
Çok teşekkürler.
Ben de çok mutlu oldum seninle tanıştığıma. Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
İyiyim. Hatay'da yaşıyorum ben de.
Hı.
yirmi bir yaşındayım.
TikTok'a yeni mi başladın? <clears throat>
Evet. Yani yeni derken bayağı oldu ama e, tam kullanmıyorum.
Hı. Neden?
Bilmem. Ba- başaramıyorum öyle şeyleri ya.
Şey, cringe mi geliyor sana da?
Böyle beceremiyorum. Dans, dans etmeye yani böyle bana göre değil.
E, sadece dans yok ki burada. Şule teşekkür ediyorum. Sadece dans yok yani. Normal bir sürü şey var, kategori var.
Aynen.
Bence yapmalısın.
Ya, ben profesyonel değilim yani. Normal <laughs> videolar çekiyorum.
Çek çek. Sakın e, istiyorsan yani çek yani. Hiç bırakma bence yani. Bırakmamalısın. Şule teşekkür ediyorum şöyle. E, ne demişler? Ne işle uğraşıyor yazmışlar.
Sağlık okudum. Ee, şu an okumuyorum yani liseden mezunum.
Hı.
Öyle. Ben bir şey yapmıyorum.
Şu an mesela liseden mezun olduktan sonra e, hemşire olabiliyor musun? Yoksa üniversite okuman mı gerekiyor?
Yani torpil olursa evet ama şu an yok yani öyle bedavadan <laughs> girmezsin. Almazlar seni.
Hı. Evet. Çok memnun oldum o zaman Büşra. <clears throat>
Ben de teşekkür ederim istek attığın için.
Ben teşekkür ederim. Kendine çok dikkat et. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Bay bay. <laughs> Bir de şey demem yok mu? Çok merak etmişler. Ne işle uğraşıyorsunuz? Burada herkes diyor ki at şunu, at lan şunu, at lan şunu yazıyor herkes. Ben burada diyorum ki <laughs> ne işle mi uğraşıyorsunuz? Çok merak etmişler. Yaramazlık yapıyorum işte. Ay. Anne. Anne. Anneciğim.
Başladı yine deli.
Annem.
Deli.
Annem. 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 Annem.
Efendim. Küçükken bu kadar anne demiyordum belki.
Bayağı merak ettik ne iş yaptı. Yanıma.